Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız. Kalp aldığınızı bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Arkadaşlar BalonCraft serisini ne kadar çok seviyorsanız o kadar çok like atar mısınız lütfen arkadaşlar? Herkes like tuşuna bir basabilir mi? Çünkü beğeni tuşuna bastığınızda renk değiştiriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun, böyle blink diye bir ses geliyor. Hem de arada bir oynadığını söyleyenler var arkadaşlar. O like tuşu kendiliğinden hareket vesaire ediyormuş. Bir deneyin bakalım. Bu arada balon kafa da bu bölümde çok gizli bir şey yapmış arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Bakın burada arkadaşlar dükkan açmış. Gel vatandaş gel. En iyi havuç burada diyor arkadaşlar. Havuç dükkanı açmış. Hem de benim dükkanımın hemen dibinde arkadaşlar. Bakın etrafa bağırıyor. Koşun koşun diyor. Gelin diyor. Ben de uzaktan izleyeceğim arkadaşlar. Bakalım benim dükkana bir şeyler yapacak mı? Süleyman abiye şikayet ederim valla. Of ya, kimse yok diyor. Tabi olmaz. Bak benim dükkana bakıyor. Görüyor musunuz? Bakın şu anda kesin bir şey yapacak. Aa, şunu maske var diye kesin diyor. Ne tarafa doğru gitti? Bak gördün beni. Ha, bir fikrim var diyor arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Nereye gitti bu? Allah, göremiyorum. Bakın bakın. Bakın camları kırıyor. Vallahi camları kırdı. Gördünüz mü arkadaşlar? Süleyman abi. Süleyman abi camları kırdı. Gördün mü ya? Süleyman abi camları kırdı diyorum. Camları camları.
Kendiliğinden kırılmıştır ulan, çok acil bir sıcaklık var böyle fazla bir şekilde, o yüzden sen şimdi niye suç atıyorsun, yazık günah değil mi?
Bir kere de bana inan ya. Vallahi kaçtı gitti bak kendi dükkanına ya. Aa annen oldu ya orada bak diyor. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Bakın bakın hiç de kendisi yapmamış gibi nasıl davranıyor arkadaşlar. İşte böyle bir insan. Dükkanını açtın. Adam akıllı yapmış zaten. Baksanıza üst tarafta bir tane hata var, gördünüz mü? <laughs> Ne kadar noob ya. Kesin kırmaya üşendi arkadaşlar. Kıyafet giyme zaman diyor. Aa, kıyafet falan da giydi. Ne tarafa doğru gidiyor? Boks kıyafeti gibi arkadaşlar. Eldivenleri falan da var. Yeni havuç var satayım sana diyor. He, havuç satmaya gitti arkadaşlar. Ben birazcık daha izleyeceğim. iki üç tane daha delil toplayayım şöyle. Burada saklansam balon kafa kesinlikle görmez ya. O kadar havucu ben yesem mikroskobik canlıları bile görebilirim ama balon kafa arkadaşlar hiçbir şekilde önünü göremez. Galiba havuçların hiçbir tanesini satamadı. Eli boş dönecek. Of, siz ne anlarsınız nooblar dedi. İşte müşterilerle böyle konuşursan hiçbir şekilde ürün vesaire satamazsın. Baksanıza arkadaşlar üzüldü galiba ya. Gidip ben mi satın alsam ama benim camları kırdı arkadaşlar. He, sinirlendi evet. <laughs> İyi oldu arkadaşlar, vallahi iyi oldu. Çoktan hak etmişti bak, havuçlara suç atıyor bir de. Noob havuçlar hep sizin yüzünüzden diyor. Acaba kimin yüzünden olabilir? Aha bakın korumaya bakın arkadaşlar, elinde bir şey var vallahi. <gasps> Beni mi gördü bu? Aa müşteri noob maske gel ya diyor arkadaşlar. Gördü ya, saklanıyordum ne güzel ya. Tamam tamam geliyorum geliyorum ya. Hemen gidelim arkadaşlar. Ben de geçerken seni gördüm falan diyeyim arkadaşlar. Gel ikram var diyor. Geldim geldim. Hoş bulduk hoş bulduk. Ne istersin? Ne var ki ya? Bir söyle bakalım neyin var mesela? Havuç suyu var. Pasta var. He, şimdi bunun eli düşkün arkadaşlar. Ben bundan almasam nasıl olur ya? Ayaklarım da havuçlara girdi ama olsun, çok da dert değil arkadaşlar. Bak yeni yaptım. Bakayım. Hmm, enteresan.
Ay, onu almasam mı? Alnını falan sürdü. Saçını falan sürdü arkadaşlar. Mis gibi diyor. Yok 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 almayayım ya. Ya ben almasam olur mu ya? Sinirlendi galiba. Vereyim sana. Yok ya ben almayayım ya. Öyle geçerken uğrayayım dedim. Esnaf ziyareti biliyorsun. Nasıl almayacağım işte, Allah Allah. Zorla mı satacaksın kardeşim? Git o zaman mı? Gitmezsem ne olur ha? Burada yolda kalıyorum, ne olacak? Noob müşteri diyor. Tamam tamam gidiyoruz be. Senin dükkanına mı kaldık? Şuna bak, havuçlardan hiç yürüyemezsin sen. Çeşit falan yap. Elmas havuç yap. Bir şeyler yap işte. Ne olacak sanki? Şuna bak ya. Sen kendine bak. Havuçtan dükkan mı olur? Tipsiz. Senin dükkan da tipsiz. Kel noob diyor. <laughs> Her şeyi kendisine söylüyor arkadaşlar. Ben hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Dediklerinin aynısı sende var he. Şişko mu? Hadi hadi tamam tamam tamam, kavga yok kavga yok. Kavga yok tamam. Bak dükkanı elleme, zaten kırmışım buraları var ya. Sinirlendirme beni, hadi git dükkanına. Döveceğim şimdi diyor. Tamam vurma vurma, hadi gel vur. Şun, şuna bir tane yanlışlıkla vursan abi dükkana saldırıyorlar ya. Abicim şöyle dondurmanızı vereyim. Bakın arkadaşlar bir şeyler yapıyor. Plan üç devrede diyor. Şimdi bana bak, dondurmayı almadın abicim hey. Plan üç diyor, plan üç diyor. Bak al şunu al, istemiyoruz para. Kesin bir şeyler yapacak dükkana. Komşu ne haber ya? Geliyor vallahi geliyor. Ya diğeri de geldi. Hoş geldiniz. Ya abicim müşterileri kaçırıyorsun, yapmasana ya. Dalga geçiyor bir de. Abi sen dondurmayı niye istemiyorsun? Bak çalıp çalıp duruyor. Vallahi bak gebertirim seni, ne var ya? Hayırlı işler, teşekkür ederim. Git lan, camı da kırdı bak. Seni var ya bak harbiden <laughs> mahvederim he. Bedava gibi havuç var diyor arkadaşlar, gördünüz mü?
Kardeş benim dondurma vardı.
Abi sen dalga geçiyorsun galiba bak. Dondurma istedim verdim, yemedin, ben yedim ya.
O zaman almıyorum.
Yok ya bu köylüler vallahi sinir ediyor beni arkadaşlar. Bunlardan ilk önce parayı alacağım, sonra dondurmayı vereceğim. Şimdi vuramıyorum, bir sürü asker var burada. Bakın bunlar benim bir temiz bir döver. O yüzden arkadaşlar şimdilik uğraşmayalım bunlarla. Ya ben var ya yemin ederim camcı açsam daha da kar ederim ya. Bütün camlarımı kırıp kırıp duruyorlar ya. Şunları tekrardan yerlerine bırakalım. Allah! Ne oldu ne oldu? Plan yüz yirmi üç. Ne planı kardeşim? Yavaş yavaş sakin ol sakin ol. Hoş geldin. Buyurun. Ne haber komşu? İyiyim vallahi balon kafa. Senden ne haber ya? Uğraşıp duruyorum. Camları kırmış çocuklar işte. Şöyle şuraları da sana zahmet iki dakika bırakayım he. Esnaf ziyareti yapıyorum. Oo hoş gelmişsin. Bir şeyler ikram edeyim istiyorsan vereyim sana tadımlık. Altın avuçtan var ya bir dondurma yapmışım. Felaket. Gerçekten felaket. Tadına bakacağım. Tamam tamam ben şimdi ayarlayacağım sana. Şöyle yapabildiğimiz kadar yapalım. Sonra reklam yapacağım, olur mu? Tabii ki olur ya. Oley diyor. Tabii tabii. Tamam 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 ona çok basma, ona çok basma ya. Bak dondurmaları yaptım. İşte barış anlaşması olarak bunları sana ücretsiz vereyim. Reklam yapmana gerek yok ya. Tadına bak yeterli. Bunları al bakalım. Afiyet olsun. Ben de sana vereceğim, sen de ye. Tamam tamam yerim ya. Sen sen bunları bak düzgün bir şekilde ye, tamam mı? Reklamını yapmana gerek yok, tamam mı? Bak istemiyorum, akıllı dur birazcık, camları falan kırma, tamam anladın mı? Sen de versene noob diyor arkadaşlar, bu yok ya anlamıyor ya. Tamam tamam al al, afiyet olsun. Tamam noob hadi işine diyor. Tamam zile basma, bak bu zilin tıklama ömrü var. Lan bak vallahi döverim seni şimdi. Elime küreği <laughs> alıyorum, vura vura kaçıyor bir de ya. Şuna bakın arkadaşlar ya. Neyse balon kafa az biraz akıllılık yaptı. Esnaf ziyareti yaptı. Şimdi ona çok fazla troll vesaire yapmayacağım arkadaşlar. Şimdi bittin sen hah diyor.
Bak ya, gördünüz mü? Ben buradaki havuç suyunu yediğim anda demek ki beni kötü yapacak bir şey var içinde. O yüzden yemiyorum arkadaşlar bunları. Ne tarafa doğru gitti bu? Bak Süleyman'ın yanına doğru gitti. Kesin bir şey diyecek arkadaşlar. Şuna bak, Noob Maske hediye verdi diyor. E kötü bir şey demedi. Çok iyi bir diyor. Şimdi ben bunları yesem mi yemesem mi bilmiyorum ki, ikilemde kaldım arkadaşlar. Ben bunları kesinlikle yemeyeyim ya. Eve gidip yiyeceğim şimdi diyor. E tamam, bunda kötü bir plan yok ki. Süleyman abi istedi. Tamam, Süleyman abiye de vermedi. Acaba dedim benim dondurmaları Süleyman abiye verip Süleyman abi kötü edecek bir şeyler mi yapacak? Trolleyecek mi diye düşündüm de yok, olmadı arkadaşlar. Süleyman abiye de vermedi. Neyse ya, eve gideceğim. Ya ne oluyor diyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın bir şey yaptı. İmdat, doktor yok mu dedi arkadaşlar. Ben anladım. Kesinlikle hasta numarası yapacak. Vallahi benden bir şey yedi diye hasta numarası yapacak. Hayır hayır hayır. O düşündüğüm şey olmasın. Süleyman abi hoş geldin, hoş geldin. İkram edeyim.
Yok olmaz, bekle şimdi şu dükkanı bir kapatayım, bekle.
Her tarafı kapattı bir de. Süleyman abi sesin az geliyor, bir konuşalım ya. Şurada elmas düşmüş Süleyman abicim, elmas he. Elmas düşmüş ya.
Anlayamıyorum, bir dakika bekle bakayım. Ne var lan, ne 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 istiyorsun yine?
Abi ne oldu ya? Niye kapatıyorsun?
Balon kafa zehirlenmiş. Buradan havuçlu bir tane dondurma almış. Zehirlenmiş. Gel bak, gel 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 gidelim, gel gel, inanmıyor musun, gel.
İnanmıyorum ya, öyle bir şey yok ya.
Gel gidelim bakalım işte, hadi gel gel.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü ya? Yine var ya işimde gücümdeyim, ne güzel. Aha, inşallah orada bir bayılırsın sen, bakayım. Ne oldu sana? Aha, keşke başka bir şey istedin. Ne oldu buna?
Ana çocuk yok ondan, ne yaptın lan sen?
Ben hiçbir şey yapmadım. Vallahi ben bir şey yapmadım. Ne oldu buna ya?
Vallahi gitti, vallahi gitti, ne yapacağız? Hapishaneye hadi.
Ya ne hapishanesi? Ya baksanıza hapishaneye attılar arkadaşlar ya. Ya kesin balon kafa yine burada bir yerde izliyor arkadaşlar beni. Ne tarafta bu? Bakın dükkanım da kapandı ya. <laughs> Of ya. Her şey balon kafa yüzünden geldi. Ben bunu trollemekle gerçekten geç kaldım arkadaşlar. Bence size hak veriyorum. Ben bunu güzel bir trolleyeyim. Nasıl bir troll yapsam? Durun bakalım, ben bir kanal yorumlarına bakayım da ben buradan bir çıkabilir miyim? Şifresi ne olabilir buranın? bir, iki, üç, dört. <laughs> Şifreye bak. Böyle şifre mi olur ya? Kaçtım vallahi arkadaşlar, gördünüz mü? İyi oldu, iyi oldu bu vallahi. Hemen uzaklaşalım. Allah, ne oldu bana? Ne oldu sana? İşte ben de onu diyecektim tam olarak da. Bak sen mi yaptın bunu? Ben nasıl geri geldim buraya? Eyvah. Hapisten kaçınca bizi buraya tekrar ışınlıyordu ya. Vallahi cezamın bitmesini bekleyeceğim arkadaşlar. En çok ben kazanacağım diyor. Ya en çok sen kazan da. Sandık düşmanı diyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın ya. Hadi git ya, git. Kış kış kış. Ne yapacak bu? Şifreyi değişeceğim diyor. Yok yok, değişme değişme. Değişme şifreyi. Ne yaptın şifreyi? Tamam değiştin de ne yaptın şifreyi? Unutma sakın bak. Bir dene bakayım, bir dene. Tekrardan bir dene. Açılırsa kaçmayacağım. Gerçekten kaçmayacağım. Hayır, açılmadı. Ya sen şifreyi gerçekten saçma sapan bir numara mı yaptın ya? Bir iyi bir kötü haberim var. Sadece bir tane haber verip gidecek kesin ya. Şifreyi bilmiyor musun? İyi haber bu mu? Gerçekten çok iyi habermiş. Kendi için iyi haber arkadaşlar. Kötü haber ne? En iyisi diyor. Evet evet, benim için en kötüsü ya. Ben ne zaman çıkacağım buradan? Ne bileyim diyor. Tamam, diğer haberi nereden bileceğim? Ya Arkadaşlar vallahi kaldım burada ya. Cezam bitene kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Kaldın orada diyor. Göstereceğim ben sana bak neler yapacağım. Çok efsane güzel bir fikir geldi arkadaşlar aklıma. Ben göstereceğim. Öbürsü gün göreceğiniz arkadaşlar. Bir sonraki balon craft'ta balon kafayı çok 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 efsane bir şekilde trolleyeceğim. Bak kapıyı açık bırakacak bir de. Görüyor musunuz? Kaçtı gitti arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Mahpus damlarına düştük ya. Ne olacak bilmiyorum. Bu balon kafadan intikam alacağım. Söz veriyorum size. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve de bay bay.